Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz. Şöyle klasik, klasik bir talk show açılışı yapalım, böyle açılır. Eğlenecek miyiz? Çok emin değilim, bakacağız. <laughs> Yani o öyle evetle olan bir şey olsa hemen eğlenelim de. Ee, size şimdi sıra geliyor, size. Size şimdi sıra geliyor. Bir üniversitemiz var aramızda. Üniversiteleri saymaya başlayacağım ama e, bugüne kadar gördüğüm en cool üniversite. Gerçekten, gerçekten en cool. Gelmeden önce çalışmışlar arkadaşlar. Bakın hareketi görün. Çek orasını çek abi. Çek o üniversiteyi çek. Hemen üniversiteleri sayıyorum. İstanbul Ticaret Üniversitesi. Bu hanginizin kafasından çıktı? Senden mi çıktı? Ne yedin abi gelmeden önce? Sadece el kaldıralım. Yani ne bu? Bir tavır mı yani? Bu ne? Ha, alkış yapmayalım, farklı olalım. Beyazıt bizi, herkesten bizim farkımız olsun. Beyazıt da bizi söylesin, öyle mi? Evet, gerçekten söyledim. Vallahi helal olsun. Oldu yani. Vallahi tebrik ederim. Evet, acayip bir üniversite. İstanbul Ticaret Üniversitesi. Ee, gittiğiniz zaman içinde gezerken de göreceksiniz. Yolda falan arkadaşlara selam veriyorsun. Ha, ha, ha. Hareket. Evet, teşekkür ederiz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Başkent Üniversitesi, Namık Kemal Üniversitesi, İzmir Üniversitesi, Sakarya Üniversitesi, Orta Doğu Teknik Üniversitesi, Beykoz Lojistik Meslek Yüksekokulu, Bezmi Alem Vakıf Üniversitesi, Gazi Üniversitesi, Hadise Fan Club. Şimdi, şimdi, şimdi okuyacağım. Şimdi okuyacağım arkadaşlara. Hepinizden büyük alkış istiyorum. Çünkü onlar bu stüdyoda Van için Tek Yürek kampanyasında bütün gün telefonlara baktılar. Bütün gelen bağışları onlar topladılar. Van için Tek Yürek Yardım Gecesi'ndeki call center çalışanları.
Harikaydınız o gece. Tekrar teşekkür ederiz hepinize. Sağ olun, var olun. Az geldiler, ötekiler de gelecek devamında. Konuklarımızı hemen buraya alacağım ama önümüz Kurban Bayramı. Kurban Bayramı'nın sırasında programımız olmayacağı için şimdiden e, Kurban Bayramımızı kutlayacağım. Ben bu klişe e, mesajlara, cep telefonunuza gelen herkesin attığı mesajlar var ya, bir tane göndersin bin kişiye gider. Seviyor musunuz o muhabbeti? Ama yapıyor musunuz? Tabii. <laughs> İşte. Ya onda bir ruhsuzluk var. Yani kişiye özel atacaksın mesajı. Fakat bugün bana onlardan bir tane geldi. Gerçekten çok güzeldi. Efendim, Beyaz abim işimi izle, işine gelirsem beni işe al. Serkan Karahan. Efendim? Spor magazin muhabirisin. Evet. Yanıma gelmek istiyorsun. Buraya. Ha, dışarıda yanıma gelmek istiyorsun. Tamam, olur. Şimdi. Yani şimdi ben dışarı çıkayım. Çocuklar biraz bekletiyorum, kusura bakma. Onu da abi otur dışarıda konuşuruz. Seve seve. Bugün o klişe mesajlardan bir tanesi bana geldi ama çok hoşuma gitti gerçekten de. Onu hemen size paylaşayım. Ben de bayramınızı böyle kutlamış olayım. Köyün bir tanesinde yağmur duasına çıkmışlar. Yağmur yağmıyor. Köy meydanı kalabalık toplanmışlar. Fakat ee, çıkanlardan, o kalabalıktan sadece bir tanesi şemsiye almış. Bunun adı nedir? Yağmurun yağacağına inanıyor çünkü. İnanç. Çocukları babaları küçükken havaya atıp tutarlar. Çocuklar bundan büyük keyif alırlar ve kahkaha atarlar. Halbuki düşme tehlikeleri vardır ama o çocuklar korkmazlar. Neden? Çünkü babaları onları tutar. Bunun adı nedir? Güven. Ee, geceleri yatağa yattığımızda yarına çıkacağımız belli değildir. Ama hep yarın için, yarın sabah için planlar yaparız. Bunun adı nedir? Ümit. Ee, bu Kurban Bayramı'nda hepinize inanç, güven ve ümit dolu bir gün diliyoruz. Bir Kurban Bayramı diliyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Kurban Bayramınız sağlıklı, sıhhatli, mutlu geçsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Arkadaş.